Arkadaşlar sizinle birlikte bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Eğer çekebilirsem bugün e, sizinle birlikte e, Brawl Stars oynuyoruz gördüğünüz üzere. Şimdi bunlar beni davet etti ama oynayamayacağım. Kardeşimle V S atacağız çünkü bugün. Kardeşim gel bakayım buraya. Evet, duello. Duello oynayacağız. Ben seçiyorum karakterlerimi. Bir tanesi bu Hank olsun. Bu da bunlar olsun. Bunlarla atarım ben V S'yi. Kazanırım diye düşünüyorum zaten. Çok kolay. Kardeşim yemekte ne var? Değil mi arkadaşlar? Hadi git oyuna. Bu arada beklemek istiyorsanız, beklemek istemiyorsanız geçebilirsiniz. Şu an abi ne yapıyor şu an ben de bilmiyorum. Bismillah, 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 bismillah. Bismillah, bismillah. Allah'ım ya, hadi ha, tamam. Başlıyoruz arkadaşlar oyunu şimdi. İnşallah kayıt gitmez yani. Evet arkadaşlar, şu an başladık. Arkadaşlar bu benim bu karakterle yenemez. Evet arkadaşlar çok kolaydı. Ya Frank'le mi yeneceğim? Evet arkadaşlar, yani bu bug'ı bilmeyen de ne bileyim yani. Biraz kolay oldu sanki. Bismillahirrahmanirrahim. Doge'u gördünüz mü? Doge'u gördünüz mü? Doge'u gördünüz mü arkadaşlar? Evet, biraz sanki kolay oldu. O ağlamasın diye. Ağlamasın diye ilk karakterime Dynamike alacağım. Ben zaten Dynamike'le çok kötü oynuyorum. Gördüğünüz üzere. Kupası da çok düşük.
Kesinlikle sekiz yüz yetmiş değil.
Ee, B'yi alıyorum. Onu da çok kötü oynuyorum. Hiper şarjı da yok bende nasıl olsa. Ee, bir tane de e, hiç oynamadığım bir karakter var. Onu alacağım. Evet, bunda da oynamıyorum. Kupası çok az. beş yüz kupa falan. Hadi oynayalım. Çok zor olacak benim için. Çok az kupalı karakterler aldım yani. Ona şans tanıyorum. İnşallah yener. Arkadaşlar bakacağız şimdi.
Arkadaşlar yani Bibim öyle iki altın olduğuna bakmayın. Onlar yanlışlıkla oldu ya. Gözüküyor onlar böyle. Bakalım Edgar almış. Ben yeneceğim kesin. Ne yapacağım arkadaşlar? Geliyor. Geliyor, ne yapacağım arkadaşlar? Aa, öldüm. Ne yapacağım? Arkadaşlar şans eseri öldük. Allah'ım inşallah kaybetmezim. Ulti doldurup atlıyor üstüme şebeke. Aa. Aa. Bu Edgar'ın zekası yok bence. <coughs> Üstüme atladım bak. <coughs> Oğlum bu niye atılmıyor? Abi bu Edgar'a ne oldu ya? Bu Edgar zeki oynamıyor ya. Abi bot musunuz ya? Lan! Lan! Lan bu beni nasıl aldı? Arkadaşlar şans eseri aldı yani, bakmayın yoksa ben yenerim. Bak geliyor gene, vurdu bana. Vurdu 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 vurdu. Gel. Gel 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 gel.